Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben Ali Efe. Video başlıyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle e, saçımı kestirdim. Biraz onu size göstereyim. Şöyle bir şekilde kestirdim. E, öyle o şekil. E, şu Dilan Polat olayını konuşmadık. Onu konuşalım. Dilan Polat tutuklandı vesaire vesaire. Dilan Polat vergi kaçakçılığı, mail order gibi bir sürü suç. Yani daha çok severiz arkadaşlar. O ayrı suç. Ee, yani o şekil e, Dilan Polat tutuklandı. Ee, şu an cezasını çekecek. Tabi bu olayla ilgili şöyle bir düşünce var. Tutuklandı. E bu hesabından paylaşım yapan ne diyordur? Kim? Diyeceksiniz ki bu aslında yapan kişi muhtemelen e, kapalı kutusu Şule, yani yardımcı olan. E yani sonu ne oldu? Parayla hava attı. Kendini yaktı. Ailesindeki kişileri yaktı. E, vesaire vesaire yani. Vesaire vesaire. Ne oldu sonu? İyi mi oldu derseniz hiç iyi olmadı. Kötü oldu. Yani üzücü, kötü oldu. Sonu böyle olur. Bu Dilan Polat olayını konuştuk ve bir e, olay Ahmet Şanlı. Belki bilenleriniz var, bilmiyorum. Arkadaşlar Ahmet Şanlı bir parti tutuyor veya tutmuyor konuyu bilmiyorum. Ben de bir parti tutuyor veya tutmuyorum. Ama Ahmet Şanlı, sen diyemezsin ki ben birinin adını. Sen burada Recep Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsun. Sen eğer birini savunuyorsan onu destekliyorsun. Bu açıktır ve bellidir. Ha diyorsan ki ben desteklemiyorum, var bir mevzu. Ve sen yanında yani argolu kelimeler kelimeler kullanamazsın Ahmet Şanlı. Siyaset yapıyorum diyorsan. Ha demiyorsan kullan. Sen o zaman bana göre gözümde siyaset yapmıyorsundur. Ha senin olayına ilgili ben şunu görüyorum. Geliyorum. Bu devlet madem hastane yapmış, şey yapmış, şey yapmış. Eğer bu devlet iyi bir şey yapıyorsa bile sen illaki onu bir, bir yerde bir, bir bir şey der savunursun. Ama sen kötü yaptıkça savunuyorsun. İyi derse savunursun. İyi yaptığı şeyi kötü derse savunursun. Sen kötü dediği şeyi savunursan sen siyaset yapmıyorsundur zaten. Bu net ve basit. Okey. Şor, yeni videolar gelecek. Beklemede kalın. Bye bye.